Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Evet arkadaşlar evi yaptık biz böyle böyle.
Ev yaptık arkadaşlar. Ben madenlere gittim.
Evet.
Ee, sonra enchant yaptık.
Arkadaşlar bir şey aldık ya. Arkadaşlar bir şey aldık. Demir ya arkadaşlar bir şey, arkadaşlar bir şey aldık.
Evimi de değiştirdim arkadaşlar. Bakın evime.
Demir aldık. Elmas aldık. Bir de kömür aldık.
Evet, kömürlerin hepsini hepsini şey madende bulduk.
Evet.
Madende bulduk.
Evet.
Şimdi arkadaşlar evimin artık son halini size gösteriyorum. Kapı mapı da yaptım demirlerle. Ve artık yeni evimi görüyorsunuz. İki katlı yaptım evimi. Üst yatakta oluyor. İçeri giriyorsunuz. Ay evet. Demir kapının zor.
Evet abi.
Bakın arkadaşlar burada gene eski eşyalarım duruyor. Bakın bunu birazcık kullandım. Şey yaptım, biraz topladım. Bakın yatak falan koydum ama öbür yatak kullanmıyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bakın hepsini topladım.
Demir ben yere seçmiyorum. Ben elmas var.
Ee, arkadaşlar bir de şey yapacağım. Bir dakika. Şunu alırsam. Bir de bir tane kılıç alayım. Bakın ne yapacağım. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Enchant. Buraya koyuyoruz lapis lazulimizi. Ve şunu koyuyoruz. Evet, ne basalım arkadaşlar? Keskinlik mi koyalım? Ya da lapis lazuli büyü seviyesi.
Ne bu?
Keskinlik bir. Keskinlik lapis lazuli iki. iki, iki. Şunu koyalım arkadaşlar.
Oo, ne oldu bu? Kesin ya. Ben buna bunu iflas oldum. Artık buna tek atabiliriz. Artık onunla buna tek atabiliriz. Tek.
Evet.
Yani bir tane
Birazcık ne lapis kullandık ama. Yani ama bakın artık bir tane büyülü eşyamız var. Şimdi benim daha çok maden gitmem lazım. Madenin yolunu unuttum ben şimdi.
kazma var, kazma.
Ne yapacağız bilmiyorum. Her neyse bir dakika, video birkaç dakika olmuş bir bakayım hemen.
Kazma var.
Bir dakika, ay iki dakika olmuş. Hmm, dört dakikada falan beş dakikada bitiririz. Neyse. Öncelikle gidelim biz.
Abi sen sen bunu abi sen sen bunu kazma.
Allah.
Kazma almadım.
Aynen bir tane de elmas kazma yapalım şundan arkadaşlar. Ama önce buna oy şu odunların hepsini şey yapayım bir dakika. Bir dakika yapamayacağım.
Gözümde bir sürü adım ben bunu.
Arkadaşlar şimdi buradaki odunların hepsini toplayayım. Hop. altmış dört tane çıktı. Bir, bir tane bir altmış dört tane çıkar yani buradan.
Evet yani. O.
Oha.
Oha.
Şu bir tane daha çıkacak. Yes.
Uuu. Çok zengin.
altmış dört çıkmayacak ama yani gene çıkar. üç, üç altmış dört bir tane o şey çıktı.
Sen sen bir. Aa bak burada da var.
Arkadaşlar biz bu, bu şeyleri fazla kullanmazsak şu otuz altılığı kullanayım ben.
Ay ben çıkartacağım. Ayağım sıkıştı benim ya.
Şöyle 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 böyle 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 bir tane buna koyayım.
Ama çıkartacağım bunları. Çıkartacağım bunları. Ben çıkartacağım bunları.
Annene söyle gidecek. Arkadaşlar altmış dört çıktı.
Anne sen çıkartacağım.
dört sekiz. Bir altmış dört bu da bundan çıktı.
Abi ben.
Ben şu sekiz taneyi kullanayım.
Ama ben çıkartacağım bunu.
Evet arkadaşlar. Ee, kazma yapayım derken birkaç tane daha eşya yaparız. Ama önce şuradan birazcık bunu daha alayım.
Öyle alayım. Şimdi Allah. Arkadaşlar şimdi öncelikle ilk olarak bir kazmamızı yapalım.
Tam çıkarttım.
Kazma yapalım.
Ayağım
Böyle hoppa.
O ayağım aldı.
Arkadaşlar elmas kazmamız. Ve saldırı gücü var.
Ben bunu güçlü ben
Ee, kürek yapalım.
Kürek. Kürek.
Kürek.
Kü, kürek kim ister?
Arkadaşlar küreğimizi de yaptık.
Kürek kim ister?
Biraz kendi kendine şarkı söyleyeceğim. Arkadaşlar bir tane de şey yapalım. Ne?
Kılıç.
Dur.
Balta.
Balta. Aynen aklıma okudum bak.
Balta mı? Balta yapıyor mu balta?
Arkadaşlar ben yakında şey e, tarla işine girmeyi düşünüyorum.
Bence de.
Ama
Kılıç, kılıç var mı sizin?
bilmiyorum. Kılıcımız var ya.
Evet varmış.
Tamam arkadaşlar şu el, elmas eşyalarımızı da şuraya koyalım.
Ben şuna koyayım.
Son olarak evimi tanıtayım, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şu elmaslarımı şuraya koyayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu evimin üst tarafını göstereyim size. Bakın böyle bir yer yaptım. Bir sürü meşale yaptım. Kömür falan kullandım. Böyle arkadaşlar evim. Yeni evim böyle oldu. Artık e, videolarım böyle olacak.
Göstereyim mi?
Allah. Böyle arkadaşlar.
Bakın.
Evin dıştan görünüşü güzel. Ben üst taraflara da koymaya çalışacağım böyle cam. Ne zaman nasıl olacak bilmiyorum. Denerim sonra. Neyse arkadaşlar. E, ama arkadaşlar yani şuraya bakarsanız anlarsınız. Bak. Şunu koydum böyle. Bir, ke bir alanlık yer bırakacaktım. Baktım ki bir anlık bırakırsam burada kalıyordu. Dedim iki alanlık olsun dedim. Şuradan girerim dedim. Buradan çıkarım. Dedim falan dedim. Ee, ondan sonra aynı aşağı alalım. Ha işte öyle dedim. Allah oyunu aşağı alayım. Oyunu yukarı çıkalım. Kaç dakika olmuş? Evet arkadaşlar beş dakika olmuş. Ee, bu videom e, tanıtma amaçlı evimi. Yaptığım eşyaları falan da göstermekle ilgili videoydu. Ee, kendinize iyi bakın o zaman. Abone olmayı unutmayın. Ee, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.